Bir daha Torat. Önemli olan şu an.
Git bak bunu torlu bir daha tor attım bunu ya.
Dur bana mageleri keseceğim.
Anasını siktiğimin evlatları.
Fullledim.
Bırakın da keselim orospunun çocukları. Hah de şey sayıldı.
Kalkma. Kotanca kalkma.
Gel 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 gel. Tam sırası.
Çek kanka beni hemen.
Gel gel. Gir monumente. Çıkma monumentten. Çıkma çıkma çıkma.
Seriden kesersiniz ya.
Hadi.
Mele geliyor kafana, mele
C C at.
Kürüm
C C
geliyor kafana, dikkat.
yok.
at bana.
Kürüm yok.
Dört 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 dört.
Dondurdum kaç, dondurdum kaç.
Teknik kürünü aldım.
Durma.
Tamam sıkıntı yok.
Beni öldürsün önemli değil.
Mage burada mı kalkacağım?
Kalk kanka, kalk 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 kalk.
Kalktım gene. <laughs>
Ulan res,
Dibine
Yok piçi beni peşliyor.
respawn attım vallahi, hiç yapamam şu an.
Vallahi seni görme dedim kanka ben. Ondan kalkmadıydım ya.
Miço çeksene kral beni.
Orospu çocukları bunlar ya. Bunlar var ya, bunlar kahpe çocuğu. Bunların hepsine vuracaksın geçeceksin birader. Sikmişim yok o şeymiş bu şeymiş. Amına koyun bunların ben. Amını dinini.
Bunun da toru çok az ha. Bunun, Burak bana cacı alsana. Geliyorum sana doğru.
Alıyorum. Sen uzaktasın bir tık.
Sana doğru geldim. Mono mage vurdu, durma.
Şunu amına koy onun amına Şaban. Onu tam amına koy.
Oo, bana nava atıyor. İki kişi bana nava atıyor. Lan şeyler.
Bana on sekiz oynuyor orospu çocuğun biri ya.
Şeyler at.
Yanında on K altı Kotanca kürünü aldım. Aga şu Bolord'da bir tane aptal orospu çocuğu var zindanın altında. Aldı mı?
Mono düşüyor, mono düşüyor, mono düşüyor.
Aptal değil.
Gel mono ya.
Kaç tane var orada?
Gittim kanka.
Mono düşecek.
on K'm yok. Şaban kalkma. Taşın varsa kalkma.
Kalk kanka kalk, seri hemen kalk.
Ben var mage var ya. Mage var.
Ha ben unutuyorum pardon kanka ya. <laughs> Bu saatte.
Vallahi ben de unutuyorum ya. O kadar mages oynamışız ki.
BeyDAYI'ye gir. üç beşe gir BeyDAYI'ye. Gir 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 gir. Gir. Çıkma gir. Şaban çık.
Vurun vurun kardeşim vurun. Sorun yok.
Oho.
Çıkma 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 çıkma. Gir.
Kalk hemen kalk.
Ulan kalktım ama.
Çek kanka beni çekebiliyorsan.
Respawn'a kalkmıştım.
Bırak devam et. Bırakma bırakma bırakma. Öldü bu.
Res...
Çık.
Ah. Miço.
İyi Burak aldı ya.
Sıkıntı yok dayı.
Ah be.
Kanka şimdi kestirmeyin.
Yani Angel'ım var.
Vallahi kestirmeyin.
Angel'ım var.
Aynı şey.
Kanka respawn'a kalkarken söyleyin. Otomatik olarak direkt çekiyorum.
Tamam tamam kalkacağım kanka bundan sonra.
Ben tek tek. Ara bana vurdu birisi.
Ben geliyorum otuz saniye.
Vallahi zehir öldüm.
Ya tut şu birliği kırsana. Kır şunu.
Birliği göremedim ben.
Şaban vur.
Heh.
Ben sen kür aldım.
Kaç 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 kaç.
Kafana sap ver. Çık sen buradan. Sablı orası çık.
Tekleriz abi bir tane.
Ya bunlar da biz tek bireysken kovalıyorlar bizi amına koyayım aptalları.
Tekleriz.
Sen toplarsın kanka.
Kör verdim.
Atak kırmalıymışız ki nasıl tekleyeceğiz? Yanına Şaban.
Al kanka beni mi keseceksin ha? Aptal.
Hakan bir C C alsan arkandayım.
Ben görüyorum.
Bana da
Ben görüyorum.
Ben terse gittim aynen.
Bak şu yokluğunda var ya bak yokluğunda bunu keseriz kanka gelin.
Bir tane atak çeksene.
gel çekeceğim. Kimi çekeyim?
Çok. Çek kafanı bir tanesini hiç fark etmez.
Gel gel bak gel gel gel.
İbrahim'e de olur.
Dur yetişemiyorum.
Şurayı açı tor kesiyorlar lan kesiyorlar.
Oo akıllı pişler lan beni kestiler amına koyayım.
Oğlum kesiyorlar bile oğlum.
Ah.
Kesiyorlar ne ki ölüyorlar.
Ah, yaklaştırmıyorlar bile. Mage yok ya amına.
Kalabalıklar kanka kalabalıklar.
Goodfellas kim ya? Amına koyayım Goodfellas kim amına?
Pilo tekini aldım kanka çık oradan.
Sap verdim oraya. Çık çık, bunlar sablı. Bunlar bile varıyor oynuyor ya, amına koyayım boynum ben ya.
Priest'i kestir ya. Şu- Çok ezikler kanka bunlar ya.
Tut süperli Priest. Aldım o kürü yok işte. Kürünün, tekli kürünü alacağım. Alamadım. Nereye gittim ki?
Priest'e mi girsem acaba?
Abi tek göz ya amına koyayım her yer mage ya.
Elim kalkmıyor.
Allah var neyse bu gece uyumayacağım. Ne kadar farmcı varsa keserim amına koyayım.
<laughs>
Priest klanı götürü kaşınıyor bunların.
Sen neyim sen neyim?
Ama yarrağımı yersiniz. O, o kadar var oraya vursanız da kesemezsiniz. Hadi hadi gel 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 gel.
Ben bir ikiye atladım kanka. ikiden gidiyor.
Sizi bavula dolaştırayım gel. Eşek herifler.
Atakan.
Parti var mı? Parti kimde?
Bana iki tane miller bıraksana be abi ya.
User disconnected from your channel.
Birazdan sana zahmet be.
Monu'ya bak. Monu'yu vatanı savunur gibi savunuyorlar.
Ulan bir alt tap yaptım te ananızı.
Abi bu Warrior'da da bu gece olmadı mı sıkıntı ya.
Bilo. Sağa geliyor bak. Vatlar geliyor, çık.
Alsana beni partiye.
Torlu. Kulede ben. Öldüm. Allah belalı versin.
Kaç <clears throat> hepsi karısı bunların ya.
Skylight şey yaptı. Bana blink attı beni kesmek için. Kestim yolladım amına koyayım. <laughs>
Hep öyle aynısını yiyor.
Bir fulede burayı.
Bak soldaki subzerelere gireriz ha.
on K'mız yok.
Abi şuraya
Kaç.
Alsana beni partiye.
Gel gel.
şuraya bir tane asas atlasa var ya.
Şaban desin ben de hazır.
Şaban gel yanıma gel. Şaban çok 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 çok.
At bandesini. At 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 at.
Ananı sikeyim atarken öldüm ya. Vallahi billahi.
At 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 bir daha at. At. Al kanka.
Çeksin bak.
Respawn attıydım söylemedim amına koyayım.
Aşağıdalar aşağıdalar bak kanka. Evo.
Gördüm. Şaban desin ben de hazır. At desini
Aç tor.
Ben de def açtım.
kafadan. At at at. At torlu. Aldım oka. Sana tek aldım. Kola kola Şaban arkandan geliyor.
Hadi al beni partiye.
Onur Baba'yı kessene filo. D V Marislo.
Hah. Benim sesim gelmiyor mu ya?
Aldım. Geliyor.
Kimde parti?
Parti beni. Kimde olacak? Bizim Moruk'ta Allah'ın bir tane moruğu var.
Parti bende ki kardeşim.
Moruk almış partiyi.
Ona koyduk
Vallahi otuz
Hakan seni zıplatırım ha.
yalnız gördün mü içine girince. Ah bir de var ya Zeynel'le bir varıyor olsa.
Sol geliyor.
Olacağım ya.
Sol geliyor bak. Desin bende.
Abim yok, abim olsun.
Desin, desin Zaymer hazır.
Monument'in tam sırası.
At desini.
Bomboş monument.
Aldım mı? Pot sıkıştı lan.
Tor, Tor süperi
Kalktım lan kalktım.
Aha oyun attı.
Zaymer bir de aha yetişmedi. Kaçıyor.
o.
Kaçıyor. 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 Kaçıyor.
Süper Torat.